Hypeman, ne yapıyorsunuz? Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte ee, e, neydi ismi? İsmini unuttum.
Vurma!
Ha, O P Craft oynayacağız. Baksana kanka taşıma.
Vurma! Neyse. Aa iyi halt dedim bana tohum vermekte. Altı tane tohumu ben ne yapayım? Ben halt halt tohum. Kanka benim.
Valla ablacığım. Valla ablacığım.
Oğlum benim olmuyor.
Kanka baksana kaç tane elmasım var.
Kanka. Kanka benim video olmuyor. Bak. Sürekli habire bak. Buna girince bak ne çıkıyor. Woohoo! Artık ben ne yapıyorsunuz? Bugün sizlerle Musab'la O P Craft oynayacağız.
Bana bir şey yapsana.
Yaşasın.
Hayırdır oğlum sen?
Oğlum sen
Hayırdır la benim ablama dalışın? Gel Osman baş.
Musab bana eşya ver.
La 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 la.
Ben cennet tohumu.
Bende de onlardan var yirmi beş tane.
Baba.
Vurma abla. Abla vurma ona. O benim kardeş. Gol gola girmişsiniz.
Hı?
Kızla.
Hı?
Kızla gol gola girmişsiniz. Bak kanka şu fazla.
Ne vereceksin ki bana?
Ya, verdim ya oğlum.
Ne?
Oha lan kız almış.
Ben
Gelmedi.
gelmedi.
Sana bak, envanterine bak.
Bir tık şöyle yap.
Envanterine bak.
Envanterimde yok. Hadi aç bana. Bir, iki. Lan biraz daha ver. Sende zaten otuz bir tane vardı. Abla vurma baba.
Oğlum on dokuz tane var. Oğlum bende on dokuz tane var.
O fırın. Abla baba vurma.
Abla baba vurma mı?
Lan.
Kanka ilk önce kendine kazma yap.
Baba öleceğim.
Gel Osman gel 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 gel. Yanıma gel Osman, ne gidiyorsun?
Ben bakacağım onlara aşkım.
Osman yanıma gel.
Neden? Geliyorum aşkım.
Al taş attım.
Hani?
Osman gel la, buradayım. Arkana dön.
He he aynen aynen gerizekalı.
Oğlum arkana bak ya, görmüyor musun? Gel bak şuraya taş attım.
Tamam.
Al taşları.
Oo bir tek vermiş anasını.
Kaçarsın gel. Hadi madene.
Şimdi.
Osman gel. Atla içime.
Ay.
Yukarı çıksana. Ablanın sandığını çalacaktım ya. İçinde binlerce şey var.
Onların çöp sandığı oğlum.
E, yine de oğlum.
Gel çalak mı?
Çalak ben koyarım. Azıcık canım gidiyor ama.
<laughs> Ben sana vuruyorum. Neredeydi ablanın sandıkları? Orası zaten kırık taşlık.
Baba o ne?
Neredeydi onların sandıkları? Gel bakalım.
Kanka orada da abla gıcımızı yapacak.
Kanka hadi bu, ara, aramaya baş.
Hiçbir şey yok.
Sandıklarda mı?
Hmm.
Hani göster bir. Aç bir. O kadar da gizlice açılmaz ki oğlum. <laughs> Azıcık göz, göster kendini.
Vallahi ben hırkızım hırkız.
Gel Osman.
Adamın arkada çubuk kraker var.
Vallahi mi? İkisinde de hiçbir şey yok. Hayırdır oğlum? Hayırdır la?
Rus.
Şimdi abi mi olduk?
Baba!
O bebe. Bebe. <laughs> Ben korkudan bebe dedim, bebe.
Baba! Anne!
<laughs> Ölüyor mu? Ölüyor mu?
Baba! Çık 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 baba! İyi bok yedim. Aa, ölmedin mi sen?
Osman, farkında mısın? Gel.
Ya.
Osman hemen lütfen yanıma gel. Neredesin?
Yarın gelirim.
Bebe.
Abla bana bir şey yapma.
Be.
He, gebermedim.
Osman bağırma.
Geberdim.
Ben mi?
Ben geberdim.
<laughs> Nasıl becerdin gebermeyi?
Abla arkamdan geliyormuş. Bir kılıcını çaktı, bir geberdim.
<laughs> Oha, bu sonsuzluğa gidiyor lan. Oo, adamı öldürmüşüm. <laughs> Bak adamı öldürdüm.
Oha, içinde neler var? Çinçan çocuğu.
Bak adamı öldürdüm. Burada yeniden doğmuş. Bak burada bir sürü sandık falan var. Burada adamlar yaşıyormuş.
Onu öldürür.
Üç kişiler.
Geberdim.
Eee kaç kaç.
Oha.
Oha, sandık cenneti yapmışlar lan buraya.
Oğlum biz niye hiç kasılmıyoruz? Mal mıyız?
Eee hoş bir koy cennet.
Seni gördüm senin nerede olduğunu.
Atlasana.
Yok ama boş şu bakta ya. Abi ben sınırsız zıplıyorum.
Abla yardım, abi yardım etsiniz bana. Hmm. Ee, öldürecek beni.
Evet.
Kıtırıl. Takla atarak kaçıyorum adamdan. La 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 la. P P A <gasps> Orada bir sürü sandık vardı. Ben o odaya gideceğim.
Bir de bize şey yapsın. Bunda sınırsız. Ölümsüzlük yapsın bize.
Hmm. Adamları yanından go, el gol sallayarak geçeriz. Oo, diamond buldum.
Ne bulursa.
Renkli diamond buldum kanka.
Kazmam da var mı da? Oğlum çok sıkıcı. Bu oyun asıl ne güzel eğlenceli olur söyleyeyim. Gece o bize yapacaklarından daha eğlenceli olur. Şu an eğlencesiz Robux
Abi lütfen.
Benim kaç Robux'u varmış söyleyeyim.
Kaç.
Sınırsız.
Oğlum öldür. Ölüyorum.
O da hileler yapıyormuş. Onun abisi zaten hileci, ben biliyorum onun abi ya.
Adamları çev...
Yani Benay oyundaki en zengin kişi.
Oğlum bize, bize niye Robux vermiyor?
Abisi de bize yapsın. Değil mi?
Oğlum buraya bir sürü sandık koymuşlar.
Aslında
Hangisini açacağım ben?
aslında yapsalar ya. Ne güzel olmaz mı?
Nasıl yapıldığını abisi bize öğretsin.
Evet. Ama benim annem onun annesiyle arkadaş olsun.
Ya. Yaralandım demeye çalıştın değil mi?
Aha. Çünkü canım çok az.
Benim canım hiç gitmedi.
Benim peki ya yukarıdaki?
Oğlum üç adam birden bana vuruyor. Bak canıma. Ölüyorum, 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 ölüyorum.
Baba.
Gerçekten de ölüyorum. Kaçamıyorum.
Gebertmeyin lan. Pis herifler.
Marvel.
Kanka senin kaçışını görüyorum.
Marvel. D J yardıma gel.
Kanka senin kaçışını görüyorum ben. Şu an arkamdalar.
Ne ne var?
Öldüm.
Ölmedim.
Öldüm lan.
Adamlar lavda yanıyor, ben öldüreceğim diye.
Bak Musab sıfır sıfır otuz yedi tren on ben ben.
Join diyor. Ana ölmüşüm.
<laughs> Gel lan şeye girek.
Öldüm, iyi oldu.
O.
Ben oğlum burada bir şeyler yapacağım. Ne güzel sandık.
Ben ne yapıyorum tahmin et.
Abi gazma versenize bana.
Ben otomatik zıplamayı öğrendim.
Nasıl?
Bak şu an zıplıyorum.
Muslama ve Hmm.
Artık suda ilerlerken birilerini hem kıracağım hem de zıplayarak. Kanka gel ya şu kaykayıma bak. Arkadaşlara da öğretecek de onlar da oynasın.
Oğlum hayır la, video çekiyoruz.
Dur ya.
Arkadaşlar videomuzun burada sonuna geldik. Hadi bay bay. La vurma.